Merhaba arkadaşlar. Clio 5 Joy'da aşılabilecek özellikleri tek tek göstermek istiyorum. Berke, farları aç. Farlar yandığında gündüz ledleri kısılmadı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ya bunu çok tavsiye etmem ama böyle bir özellik var. Bir başka özelliğimiz de cam indirme özelliği arkadaşlar, gizli özellikten açılıyor ve kaldırma zaten standart biliyorsunuz. Basılı iki kere basmanız gerekiyor kaldırmada ama biz onu basılı tutmaya aldık arkadaşlar. Basılı tutarsanız camlar kaldırılıyor. Kilit açık tuşuna da basılı tutarsanız yine camlar iniyor arkadaşlar. İsterseniz iki kere basmayla, isterseniz basılı tutarak şeklinde ayarlama yapabiliyoruz. Bir başka özelliğimiz alarm özelliği. Alarm, görsel alarm oluyor. Atıyorum kapınız kilitli, dışarıdan bir müdahaleyle camlar kırıldı diyelim. Kapı açıldı. Kapı açıldığında görsel alarm devreye giriyor ve uzunları gördüğünüz gibi bu şekilde yakıyor. Bir başka özelliğimiz de süper kilitleme arkadaşlar. Süper kilitleme sözde yani cam kırıldı, kapı açıldı, kapı kolunun açılmamasını sağlıyor kapının. Ama Renault, yani Clio 5'te de yok, Megane 4'te de yok, Clio 4'te de yok. İki kere anahtara bastığımızda böyle görsel olarak sinyallerle bize kapandığını beyan ediyor. Bir başka özelliğimiz de arkadaşlar sinyal verince sönen gündüz ledleri. Ne tarafa verirseniz oraya söner. Dörtlü verdiğinizde de ikisi birlikte söner. Farkındalığı arttırabilir. Bir başka özelliğimiz de arkadaşlar bu gösterge paneline, bu değil de biz bunu Joy arabaya biliyorsunuz hayalet gösterge takmıştık. Bu gösterge paneline, o sizdekine üst bölüme saat ve derece getirebiliyoruz arkadaşlar. Bir başka özelliğimiz de arkadaşlar biliyorsunuz Joy'larda arkada hoparlör bulunmuyor ama tesisatı var. Onun bilgisini vereyim size. Ama tesisat aktif değil. O tesisatı aktifleştirebiliyoruz arkadaşlar gizli özelliklerden. Oraya takılacak kolonlar aktif şekilde çalışmaya başlıyor.